Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir nahiv konusuyla devam ediyoruz konularımıza. Evet. Şimdiki konumuz yine isimler. Bu sefer isimleri son harflerine göre gruplara ayıracağız. Hatırlarsanız senenin başında Arapçada kelime üçe ayrılır dedik. İsim, fiil, harf. Kelimenin çeşitlerinden biri olan ismi ilk konularda müennes müzekker diye, daha sonra marife nekira diye gruplara ayırarak işledik. Daha sonra işte bundan bir önceki derste munsarif, gayrül munsarif diye gruplara ayırarak inceledik. Şimdi de son harflerine göre isimler. Arapçada isimler son harflerine göre sahih isim, maksur isim, mankus isim, memdud isim diye dörde ayrılır. Peki bu konunun önemi ne? Biz bir ismi son harfine göre neden gruplara ayırıyoruz? Çünkü yine i'rapla ilgili bazı isimler i'rap alametlerini, yani müfret ismin i'rab alametinden bahsediyoruz burada. Müfret isim, bakın tekrar söylüyoruz. Müfret isim çünkü cemiler farklı. Daha doğrusu müsenna ve cem müzekker salim farklı. Cem teksir daha farklı. Şimdi bizim bahsettiğimiz bu isimler müfret isimler. Müfret isimlerin i'rab alametleri neyle oluyordu? Harekeyle oluyordu. Dolayısıyla isimler son harflerinde bazı isimler harekeleri, yani ötreyi, fethayı, kesreyi kabul ederken açık açık biz görüyorken bazı isimlerde hiç göremiyoruz. Bazı isimlerde de gayrül musarrifler konusunu hatırlayın, orada olduğu gibi veya cem müennes salim konusunu hatırlayın, orada olduğu gibi i'rab alameti farklı oluyordu. Şimdi işte bundan dolayı, yani müfret ismin sonuna gelen hareket cinsinden i'rab alametlerini bazı isimler açıktan alıyor, bazıları hiç almıyor. İşte bunu bizim tespit edip i'rab alametini tayin edebilmemiz için ismin son harfine göre kaç gruba ayrıldığını ve bunların hangi isimler olduğunu bilmemiz lazım. Sonraki slaytımıza geçelim. Bakın, isimler sonlarında yer alan harfe göre 3'e ayrılırlar. 4'e ayıracağız biz. İsimleri bu başlıklar altında gruplandırmamızın sebebi i'rab alametleri ve i'rab hallerinin diğer normal isimlerden farklı olmalarıdır. Şu 3'e ayıracağız dememizin sebebi şu kitapta maksur isim, mankus isim, memdud isim diye ayırıyor. Aslında bu isimlerin dışında bir isim daha var. Yani bu isimlerden olmayan bir isim de sahih isim. Yani son harfinde Şurada birazdan göreceğimiz harfler olmayan isimlere de sahih isim diyoruz. Dolayısıyla biz bir ismi sahih isim mi, maksur isim mi, mankus isim mi, memdud isim mi olduğunu önce bir tanıyalım, tanımamız lazım. Neden? Çünkü i'rab alametleri ve i'rab hallerinin ne olduğunu, hallerinde i'rab alametlerinin ne olduğunu, i'rab durumlarında, i'rab yani marfu, mansup, mecrur hallerinde i'rab alametleri ötre, fetha, kesre alıyor mu, almıyor mu buna göre değişiyor. İrab hallerinde isimlendirmemiz farklılaşıyor. Bakalım o isimler nelermiş? Birincisi sahih isim. Sahih isim son harfi illet harfi ve memdud elif olmayan isimdir. İllet harfleri hangisiydi? Elif, vav, ye, değil mi? Daha doğrusu vav yok burada da. Maksur elif ve y olmayan isimlere ne diyoruz? Sahih isim. Peki maksur isim nedir? Maksur isim son harfi şu gördüğünüz, şurada gördüğünüz son harfi dikey veya yatay elif olan isim. Bir ismin sonunda dikey veya yatay elif varsa o isme biz maksur isim diyoruz. Maksur, kaf ve sadla. Bir ismin sonunda noktalı y varsa o isme biz mankus isim diyoruz. Mankus, kaf ve satla. Mankus. Bu maksur, bu mankus. Bir ismin sonunda elif ve hemze varsa, bir ismin sonunda elif ve hemze varsa biz o isme memdud isim diyoruz. Bu elif ve hemzenin adı neydi? Memdud elif. Evet. Sonunda memdud elif bulunan isimlere de memdud isim diyoruz. Örnekte üzerinde görelim. Örnekler üzerinde görelim. Bakın. Şuradan başlayalım. En soldan. Görüyoruz mu? Ahmet son harfine bakıyoruz dal. Zeyd son harfine bakıyoruz dal. Muhammed son harfine bakıyoruz. Tesadüfen hep dal gelmiş ama yani şu elif noktalı y ve memdud elif olmayan isimlerin tamamı sahih isimdir. Hamza gibi, Şems gibi aklınıza ne gelirse. Şunlardan olmayan yani maksur elif, mankus y, noktalı y ve memdud elif olmayan isimlerin tamamına sahih isim diyoruz. Şu grup, bu grup maksur elifle, maksur isimdi bunlara. Maksur elifle biten isimlere maksur isim diyoruz. Maksur, asa, elif yukarı doğru çıkmış, leyle, yatay elif, mebne, bina demek bu. Yatay elif gördüğünüz gibi bunlara maksur isim diyoruz. Peki sonu y ile, noktalı y ile biten isimlere ne diyorduk? Mankus isimler. Gördüğünüz gibi Bu isimlerin sonlarında Y var. Ancak şurada bir tane kadin gördünüz. Y düşmüş. Bazı durumlarda bu Y düşecek. Bunu birazdan açıklayacağım. Yalnız bunun başına el, elif lam geldiği zaman o Y geri dönüp geliyor. Yine de bu isim gördüğünüz kadin ismi şeydir. Başına elif lam geldiğinde mankus isimdir. Sadece bunu görmeniz için koydum buraya. Mankus isim şu haliyle mankustur yani. Geldik. Kise gibi, kise elbise demek. Seme, gökyüzü. Büke ağlamak demek. Bu isimlerin sonlarına bakın, elif ve hemze var. Yani memdud elif var. Son iki harfi elif ve hemze. Dolayısıyla da memdud isim diyoruz. İsimleri tekrar söylüyoruz. Sahih, mankus, maksur, mankus ve memdud. Sahih, maksur, mankus ve memdud diye dörde ayırdık. Peki örnekler üzerinden gidelim. Sahih isimler. Sahih isimlerin, şimdi asıl bu konuyu niye öğrendik? Onu söyleyeceğiz şimdi. Sahih isimlerin 3 irab halinde aldıkları irab alametleri ve irapları ile ilgili örnek cümlelere bakalım. Şimdi burada aslında gördüğünüz fiillerin dışındaki isimlerin hepsi isimdir. Ama ben bazılarını örnek olsun diye kırmızı yaptım. Mesela burada el-lugatel arabiyete de isimdir, sahih isimdir. Yine burada da aynı. Evet. Şimdi taalleme Zeydun el-lugatel arabiyete. Zeyd lugat Arapça öğrendi. Bakın şimdi burada Zeyd faildir. Ama aynı zamanda Zeyd sahih bir isimdir. Yani son harfi maksur elif olmayan, çift noktalı, noktalı y olmayan, memdud elif olmayan bir isim olduğu için sahih bir isimdir. Burada fail durumunda olduğu için de marfudur. Raf alameti gördüğünüz gibi ötredir. Şimdi biz ne diyeceğiz? Espri, temel espri burada. Diyeceğiz ki kural. Şu aşağıdaki nota bakın. Son harfi sahih olan isimlerin 3 irab halinde de, yani marfu, mansup, mecrur. Bakın marfu, mansup, mecrur hallerinde de irab alametleri zahiri olur. Zahiri dediğimiz yani açıktan alır ötreyi, fethayı, kesreyi açıktan alır. Bir isim sahih bir isimse bulunduğu irab cümledeki bulunduğu konumun bu hangi öge ise, failse marfu, mef'ulse mansup, harfi cerden sonra gelmişse mecrur. İrab alametini, o bulunduğu konumun irab alametini tini açıktan alır. Biz buna zahiren deriz. Mesela bakın şunu irabını yapayım ben size.
Zeydun failun marfu'un alametü raf'ihi dammetün. Şu ana kadar hep böyle diyorduk. Dammetün. Şimdi bir şey daha ekleyeceğiz. Dammetün zahiratün. Açık damme. Zeyden mef'ulun bihi mansubun alametü nasbihi fethatün zahiratün. Bakın açık fetha. Burada Zeydin mecrurun alameti cerrihi kesretün zahiratün. Bakın açık kesre. Bu konuyu öğrenmemizin sebebi bu. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Sahih isimlerin 3 irab halinde de irab alametleri zahiri olur. Bu konuyu öğrenmemizin sebebi bu. Geçelim sonrakine. Maksur isimler. Maksur isimler hangileriydi? Sonunda maksur elif bulunan isimlere diyorduk. Sonunda maksur elif bulunan isimlere. Bu isimler gördüğünüz gibi 3 irab halinde de, yani marfu halinde de, mansup halinde de, mecrur halinde de, şurada da mansup halinde irab alametlerini açıktan alamazlar. Niye? Şu elifin üzerine ötüre koyabilir miyiz? Fetha koyabilir miyiz? Kesre koyabilir miyiz? Asla koyamayız. Koyamadığımız için şimdi diyeceğiz ki maksur isimler de 3 irab halinde de, yani marfu, mansup ve mecrur halinde de irab alametlerini açıkça alamazlar. Bu yüzden onların marfu, mansup, mecrur olduklarını cümledeki konumlarından hareketle biz takdir ederiz. Bakın takdir, biz belirleriz. Bu yüzden bunların irablarına takdiridir deriz. Bakın bunun irabını yapayım. Leyle burada faildir. Leyle failun marfu'un alametü raf'ihi takdiriyyün. Mesela raf alameti takdiridir. Biz takdir edeceğiz. Niye? Çünkü raf alameti almıyor. Takdiran, marfu'un takdiran. Aslında alameti raf'ihi dememiz de doğru değil. Marfu'un takdiran. Leyle failun marfu'un takdiran diyeceğiz. Leyle failun marfu'un takdiran. Limada? Niçin? Leyla faildir, marfudur, takdiran marfudur. Niçin? Çünkü maksur isimdir, maksur isimdir. Maksur isimlerin irabı takdiridir. Mesela asa, asaya gelelim. Asa burada mefuldür. Tenavelet fail, leyla, tenavelet fiil, leyla fail, asa meful. Meful mansuptur. Asa mef'ulun mansubun takdiran diyeceğiz. Niye? Çünkü maksur isimler irab alametlerini, yani ötreyi, fethayı, kesreyi alamazlar. Tekrar söylüyorum, bu isimler hep müfret isimlerdir. Tesniye ve cemi değiller.
Bazı cemi teksir isimler de bu gruplardan o memdud sonu hemze ve elif olduğu için ona girer de o ayrı, ona geleceğiz şimdi. Ama tekrar söylüyorum, müfrettirler bunlar, bu isimler. Bu saydığım dört ismin irab halleri de. Hallerinde de müfret halleridir yani. Çünkü ötre, fetha, kesre müfredin şeydir, irab alametidir. Raytül mebnel hadise, modern binayı gördüm. Burada da Leyla asayı, bastonu aldı. Raytü gördüm, fiil, fail, mebne, meful, el hadise mefulün sıfatı. Zaten bakın zahiren çıktı ortaya. Niye? Hadis ismi sahih bir isimdir. İrab alametini zahiren aldı. Ancak el mebne ismi bu sıfatın mevsufudur, mefuldür, mansuptur, takdiran mansuptur diyeceğiz. Mansuptur takdiran. Niye? Çünkü maksur isimdir. Maksur isim irab alametini açıktan alamaz. Merartu bil müsteşfa. Bakın merartu fiil fail, bi harfi cer, müsteşfa mecrur. Mecrur olan isme bakıyorum. Maksur isim. Maksur isim irab alametini açıktan alamıyor. Nasıl alıyor? Takdiran. Ne diyeceğim? Mecrurun bi car müsteşfa mecrur. Mecrurun takdiran diyeceğiz. Takdiran. Kesreyle mecrurdur diyemeyiz değil mi? Takdiran diyeceğiz. Evet. Sonraki isme geçelim. Mankus isimler. Mankus isim hangisiydi? Sonu, burada cümleler karışık gelmiş. Ben eğer slaytın şey haline dönersem o cümleler düzelecek normal haline. Öyle tahmin ediyorum. Şurada mıyız? Yok, burada değiliz. Şurada mıyız? Evet, buradayız. Bakın buradan takip edelim. Çünkü slaytta cümlelerin yeri, kelimelerin yeri karışmıştı. Bazen böyle yapabiliyor. Mankus isim. Mankus isim neydi? Mankus isim sonu noktalı y ile biten isimdi. Şimdi bakıyoruz bu isimler 3 irab halinde 3 irab halinde aldıkları irab alametleri ve irapları ile ilgili örnek cümlelere bakalım. Burada marfu, burada mansup, burada mecrur. Bakın şimdi mankus isimlerin de marfu ve mecrur halleri yine takdiridir. Mansup halleri zahiridir. Yani irab alametleri zahiridir. Marfu ve mecrur oldukları zaman irab alametleri yine takdiri. Mansup oldukları zaman irab alametleri zahiri. Bunu unutmuyoruz. Örnek. Defa'al muhami anil muttehemi. Avukat zanlıyı savundu. Bakın burada avukat fail. Ama fail olan isme bakıyoruz. Mankus isim. Nereden anladım? Sonu y ile bitmiş. Mankus isim marfu olduğu zaman diyoruz ki failun marfu'un takdiran li'ennehu ismun mankusun. Çünkü o mankus isimdir. Takdiran marfudur. Çünkü buraya ötre koyamıyoruz.
Bu isimlerin başında elif lam olduğu zaman görüyorsunuz sonu noktalı y ile bitiyor. Ama başında elif lam olmadığı zaman, gördüğünüz gibi o y düşüyor. Burada da yine aynı takdiren marfudur diyoruz. Şahettur ra'iye, bakın nasb haline geldik. Fis suqi, çobanı çarşıda gördüm. Er-ra'iye mankus isimdir. Nereden anladım? Sonu noktalı y ile bitmiş. Ama bu cümlede şahede fiil, tü, fail, er-ra'iye mef'ul. Mef'ul mansuptur. Evet. Nasb alameti fethadır, zahiri fethadır. O zaman ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki mankus isimlerin mansup oldukları zaman nasb alameti olan fetha zahiridir. Geldik mecrur haline. Marfu hali takdiri, mansup hali zahiri, İrab alameti alıyor. Mecrur hali yine takdiri. Nemet el a'şabu, otlar büyüdü, fil vadi, vadide büyüdü. Bakın az önceki alıştırmanın mankus ismin başında elif lam olmadığı zaman, nekira geldiği zaman bakın nasb alameti zahiren nasıl çift fetha şeklinde gözüküyor, görüyorsunuz mu? Burada da zahiren mansuptur diyoruz. Mecrur haline gelelim. Nemetil aşabu fil vadi. Vadide otlar büyüdü. Bakın el vadi ismine baktığımız zaman sonu noktalı y ile bitmiş. Noktalı y. Ha, bu mankus isimdir. Mankus isimse mecrur pozisyonundaysa diyoruz ki mecrurun takdiren. Takdiren mecrurdur. Niye? Kesreyi almıyor. Biz takdir ediyoruz. Biz öyle kabul ediyoruz. Takdiri irab demek biz öyle kabul ediyoruz demek. Onu biz takdir ediyoruz demek. Biz veriyoruz demek. Anladık mı? Çünkü açıkça görünmüyor. Demek ki mankus isimlerinde marfu ve mecrur hallerinde irab alametleri takdiren diyeceğiz. Mansup durumda irab alametleri zahiren fetha alıyor diyeceğiz. Not kısmına bakalım. Mankus isimlerin iki irab halinde yani marfu ve mecrur. Marfu ve mecrur durumlarında irab alametleri takdiri olurken bir irab halinde yani mansup hallerindeyken irab alameti zahiri olur. Zahiren fethayı alıyor. Mankus isimlerin başlarında aliflam yoksa veya muzaf değillerse sonlarındaki y harfi düşürülür. Şu ikinci örnekleri o yüzden gördünüz. Mansup hali hariç bakın mansup halinde y düşmüyor görüyorsunuz. Niye? Fetha çünkü y harfinin hareket şeyidir. Y harfine konulduğu zaman okunuyor. Diğerlerine bakın, diğerlerinde düşürdük. Evet.
Sonrasına geçelim. Bakalım geçerli slayttan dediğimizde o şeyi slaytı açıyor mu doğru bir şekilde? Evet, burada doğru okunuyor. Memdud isimlere geldik. Memdud isimlerin 3 irab halinde aldığı irab alametleri ve irapları ile ilgili örnek cümleler. Bakalım. Es-sema kelimesi, es-semâ'u safiyetün, gök açıktır. Burada es-sema kelimesi memdud isimdir. Nereden anladım? Sonu elif ve hemze ile bitmiş. Cümle isim cümlesidir. Es-semâ'u mübteda, safiyetün haber. Baştan hemen uzatmadan söyleyeyim. Memdud isimlerin 3 irab halinde de, yani marfu, mansup ve mecrur oldukları hallerde de İrab alametleri zahiridir. Burada göreceğimiz gibi. Es-semâ'u mübtedadır. Mübteda marfudur. Raf alameti açıktan zahiri ötredir. Semi'atil ummu, anne duydu. Bukâ'e tiflihe, çocuğunun ağlamasını. Şimdi burada bukâ'e memdud isimdir ve cümlede mef'ulün bih durumundadır. Mef'ulün bih durumundadır. Mef'ulün bih mansuptur. Nasb alametini de zahiren aldı. Mansuptur, zahiren mansuptur diyoruz bakın. Çünkü sema ismi memdud isimdir. Burada, şurada raf alameti zahiri ötredir. Burada da nasb alameti zahiri fethadır. Niye? Memdud isimlerde zahiren olur irab alametleri. Mecrur durumuna bakalım. İstecabel hakimu, hakim cevap verdi, karşılık verdi. Linideil hakim demişiz de mazlum diyeyim buna. Burada manada yanlış olmaz. Bir hakim diğer hakimin bağırmasına, çağrısına ses cevap verdiği anlamında olur da buraya el mazlumi derseniz mazlumun sesine, seslenmesine cevap verdi olur. Bir şey olmaz. Bizim için önemli olan şu memdud isim. Burada harfi cerden sonra geldiği için mecrur oldu. Mecrur oldu. Memdud isim olduğu için nereden anladık memdud isim olduğunu? Elif ve hemze ile bitmiş. Onun yüzden anladık. Memdud isim harfi cerden sonra geldiği için de mecrur olmuş. Cer alametini de zahiri kesre olarak almış. Zahiri kesre, yani açıktan kesre olarak almış. Çünkü nida ismi, şu nida ismi memdud isimdir. Not, memdud isimleri eğer gayrül munsarif değillerse, neden? Çünkü gayrül munsarifse kesre almıyorlardı, onun yerine fetha alıyorlardı. O zaman mahallen olur irapları. Değillerse 3 irap halinde de irap alametlerini zahiren alırlar. Evet, tekrar söylüyoruz. Memdud isim gayrul munsarifse fetha, kesre almıyor, yerine fetha alıyor. O zaman ne diyoruz? Mahallen mecrur diyoruz. Ancak gayrül munsarif olmayan bütün memdud isimler zahiren marfu ötre, zahiren fetha, zahiren kesre alır.
Şimdi bu az önce yaptığımız şeyi, tabloyu, isimlerin iraplarını bir toplu tablo olarak verelim size. Son harfine göre isimlerin irab alametleri tablosu. Sahih isim 3 irab alameti de zahiri dedik. Maksur isim 3 irab alameti de takdiri. Kolay değil mi? Mankus isim marfu ve mecrur olduğu zaman irab alameti takdiri, mansup olduğu zaman irab alameti zahiri. Memdud ismin 3 irab alameti de zahiridir. Gayrül munsarif değilse. Gayrül munsarif olursa mahallen mecrurdur diyoruz ona da. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de böylelikle bitmiş oldu. Hepinize kolaylıklar diliyorum.